Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Selam millet. Bugün M6A2E1 Experimental yani mutant tankımızla beraberiz. Hafta sonu biraz işlerim vardı. Hafta sonu video yükleyemedim. Kusura bakmayın şimdiden. Birazcık şeyden bahsedelim. Kaz hikayeleri aşamalarından bahsedelim. Gördüğünüz gibi burada aşamalarda çifte jeton, jeton ve kırmızı kupon, bir de mavi kupon vardı. Bunları elde ediyoruz. Her bir tank almak için galiba M6A2E1 için toplam 3000 çifte jetona ihtiyacımız vardı. Gördüğünüz gibi burada etkinliklerde çifte jeton, normal jeton ve kuponlar alıyoruz. Bir de ayrıca de çelik kutu var. Kuponlarda da açtığınızda ortalama, daha doğrusu %99 size 75 tane çifte jeton veriyor. Bu 8. seviyesi için konuşuyorum. Diğerinde de 110 tane veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Özetle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tüm görevleri eksiksiz yaparsanız, ayrıca de kuponları açtığınız zaman elde edebileceğiniz maksimum çifte jeton sayısı 1600. Yani geriye 1400 çifte jeton kalıyor. Bunda gold'a değer karşılığı 6000-7000 civarı gold. Yani tankı hiçbir şekilde normal kasarak görevleri yaparak alamazsınız. Ayrıyetten de bir 6000-7000 ortalama söylüyorum. Bu 6000 ile 8000 arası değişiyor. Bir gold basmanız gerekiyor. Özetle bir etkinlik, tankı elde etmemiz için yapılan bir etkinlik ama aslında bu bir satış, VG'nin bu şekilde bir stratejisi. Yani bunu düşünerek ilerleyin. Tabii bütün görevleri yapıp tank almazsanız da bu çiftli jetonlar karşılığında da belli bir kredi elde edebiliyorsunuz. Yani görevleri sıkılmadan yaparım derseniz eninde sonunda bir 4 milyon muydu, 5 milyon muydu o civarda da bir gold elde edebilir. Gold demişim. Pardon, kredi elde edebilirsiniz. Yani tankı bedava almak mümkün değil. Bunu hala bilmeyenlerin aklında bulunsun. Evet, tankımızdan bahsedelim, zırhından bahsedelim. Hemen karşıya bir kendime bir IS-6 aldım. IS-6'nın önce AP mermisiyle, daha sonra gold yani hit mermisiyle bakacağız. Gördüğünüz gibi ön taraf kıpkırmızı, ön üst taraf, ön alt taraf da kıpkırmızı normal AP mermiyle. Değiştiriyorum burada farklı açılardan görün diye. Ön üst tarafa bir APCR yani IS-6'nın normal mermisini atıyorum. Sekiyor. Gördüğünüz gibi ön alt tarafta kırmızı, hemen bir ön alt tarafa deneyelim. Oradan delebilecek mi acaba? Oradan da gördüğünüz üzere delemiyor. Şimdi heat'e geçirelim. Heat'ten ön üst taraftan deneyelim. Bakalım bu eğimli taraftan heat'i hasar alacak mı? Evet, ön üst taraftan da heat yemiyor. Aynı Glacial'da olduğu gibi bu ön üst taraftan da heat yemiyor. Ön alt taraftan heat'in yememesi birazcık zor olurdu. Bakalım olacak mı? Olmuyor. Ön alttan heat'i yiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama çok büyük bir weak spot'u var.
Bazı kişilerin hala bilmediği bir weak spot. Bu taret yanağı değil. Gördüğünüz gibi palet tarafından arkadaşlar bu tank hasar yiyor. Yani hem paletinizi alıyorsunuz hem de hasar yiyorsunuz. Bilgisayarda böyle bir weak spot'u yoktu bu tankın. <clears throat> Ama şimdi hem gördüğünüz gibi burada da taretin yanaklarından da delebiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Evet, taretin yanağından da hasar aldı. Hem taretin yanağından hem de ön tarafta da paletinden rahatlıkla delebilirsiniz. Sıkıntı yaşamazsanız. Ben palet kısmından dolayı birazcık hayal kırıklığına uğradım. Yani çok büyük bir weak spot orası. Hadi taret yanağını kafanızı sağ sol yaparak hareket ederek engelleyebilirsiniz ama o palet kısmını nasıl engelleyeceksiniz bu konu hakkında pek bir fikrim yok. İki maç aldım. Bakalım tank ne kadar para bırakıyor, neler yapabiliyoruz. Yavaştan görelim bunları. Ben de bu sırada birazcık tanktan bahsedeyim. Birkaç tankla da kıyaslama olsun. 112 ile T34 alalım yanlarına. 112 bir önceki görevde normal görev yapılarak elde edebilecek bir tanktı. Yani gerçekten bedava bir tanktı. T34 ile klasik bunun seviyesinde, M6'nın seviyesinde bir premium tank olduğu için onu karşılaştırmayı alayım dedim. Evet, öncelikle DPM yani dakika başına hasardan bahsedelim. 2005 bir DPM'imiz var. 112'ye bakıyoruz 2148. T34'e bakıyoruz 2148, yani bu ağır tanklar arasında ortalama 400 hasar veren ağır tanklar arasında en düşük DPM'e sahip tank. Daha düşüğü hatırladığım kadarıyla yoktu, evet. Yani düşük bir DPM'e sahip 112'nin 2148, T34'ün de 2148. Yalnız şöyle söyleyeyim, T34'ün 2148 DPM'i yani dakika başı hasarı bu güncellemede oldu. Yani bundan önceki güncellemelerle T34 oynayanlar bilsin ki aynı T34'ün topu var. T34 ile aynı yükleme süresine sahip. Ama T34 güzel bir şey aldı. Buff aldı. Daha iyi bir tank haline geldi. AP mermisinin delişinden bahsedelim hemen. AP mermisinin delişi 248 mm'lik çok çok güzel bir değere sahip. Yani gold atmanız gerektiren nadir durumlar olur. Öyle söyleyebilirim. Bu T34'ün <clears throat> AP mermisi de aynı. 12'de 248. 112'ye bakıyoruz ise 12'de 175. IS-6'nın eski topu. Çok kötü bir değer. 175. Evet, burada gördüğünüz gibi yukarı tarafı aldık. Biraz tanka ara verelim. Burada bir şey göstermek istedim. 25'te kapışıyorum. Taretim <laughs> tank o kadar büyük ki <laughs> taret eğilmedi. Yani 10 derecelik top alçalmam var. Ondan da birazdan bahsedeceğim. <laughs> 25 çok küçük. Ben çok büyüğüm. Taretim eğilmedi orada. 25 onun farkında değil. Bilse belki bana doğru gelip onunla atış, benden atış yemekten kurtulacak. Neyse, diğer özelliklerden bahsedelim. Yükleme süresi dedik. 11.97'lik bir yükleme süresine sahibiz. Şimdi tekrardan teyit etmek açısından 3 saniyenin geçmesini bekleyeyim.
12 saniye. Niye 10? Evet, 11.97 12 saniye fark etmiyor pek. 12 saniye diyelim. 12 saniyelik bir doldurma süremiz var. 112 ve T34'e baktığımızda onların da 11.17'lik bir doldurma süresi var. Yani yaklaşık bir 1 saniyelik bir fark var arada.
Güzel atış.
Onun haricinde mermi hızımız diğer tanklarla aynı sayılır. Çok fark etmiyor. <clears throat> Nişan alması ise 112 ve T34'e göre daha iyi. 2.57'lik bir nişan alması var. 112'nin 2.75, T34'ün ise 2.75 yine. Top alçalmamız gayet iyi. 10 derecelik bir top alçalmamız var. Bu arada hemen 3260 hasar 75.000 vermişti. Göremedim. 70.000 civarı bir hasar kredi getirisi verdi. Ondan da birazdan daha detaylı şekilde bahsedeceğim. Evet, 10 derecelik bir top alçalması demiştik. Gayet güzel bir değer. Hatta gayet güzel değil yani ciddi anlamda güzel bir değer. 10 derecelik top alçalması. Mesela 112'ye baktığımızda 6 derecelik bir top alçalması var. Yani güzel bir şekilde hull down yapabilirsiniz. Tabi taret yanaklarınızdan <laughs> yemediğiniz takdirde. Mesela T34 burada çok daha avantajlı. Çünkü taretinde weak spot'u çok küçük bir weak spot'u var T34'ün. Evet, onun haricindeki gövde dönme hızımız 24. T34'ün 25. Aynı sayılır. 112 biraz daha hızlı burada. Orada 28 derecelik bir top. Evet, gövde dönme hızı var. Can puanımız 1500. Normal bir değer seviye 8 ağır tank için. T34'ün 1600, o da yeni oldu. Hatırlarsınız T34'ün 1400'dü. Yani 1500 ideal bir değer. Pek sıkıntı yaratmayacak bir değer. En önemli şeylerden bir tanesi zırhtan bahsedelim. 191 mm'lik bir ön zırhımız var. Ön zırhımız gayet iyi. Yalnız palet kısmı birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Yani paletten hasar yediği için hem palette kalıyorsunuz hem hasar yiyorsunuz. 112'nin 120 mm'lik, T34'ün ise 102 mm'lik bir ön zırhı var. Buna karşılık yan zırhlarımız oldukça kötü. 44 mm'lik bir yan zırhımız var. 41 mm'lik de bir arka zırhımız var. Tarete geçelim. Tarette 191 mm'lik bir taret zırhımız var. 112'nin 240, T34'ün ise 279 mm'lik efsane bir taret zırhı var. Bunun taret zırhını taretin gerisine koymuşlar arkadaşlar. Taretin tam arkasında 208 mm'lik bir zırh var. Oraya atmayın. Yani <laughs> niye oraya öyle bir zırh koymuşlar onu da bilemiyorum. Evet, tankımız böyle. Kredi kat sayısı tahminimce %170 ya da %175 arası. Güzel bir değer. Kötü bir değer değil kesinlikle. Yani normal bir maç çıkaralım diyelim. Yani 2000 hasara premium'la 60.000 civarı verir. O civarda. Yani kötü değil kesinlikle. T34'ten bir tık daha aşağı olabilir. Veya onunla aynı olabilir diye düşünüyorum.
Evet, son maçımıza geldik. Biraz da maçtan bahsedelim. Burada takımı sağ taraftan götürmeyi denemiştim. Maalesef başarılı olamadım. Abi bu arada ben şeyi unuttum. <laughs> Asıl video koymamın sebeplerinden bir tanesi de oydu. Bildiğiniz gibi premium dağıtma oldu. Dağıtma olayı oldu bir önceki videoda. Uzun zamandır beklediğim tank Behçet tankıydı. Bayıldığım bir tank bilgisayardan. O şarjörüyle, o hareket kabiliyetiyle Blitz'e gelmesini uzun zamandır bekliyorum. Ne zaman gelecek bir fikrim yok. Bunu tahmin eden ilk 5 kişi, oyun içindeklerini söylüyorum. Ehasan 407. İkinci kişi Black alttan tire Dinosaur. Üçüncü kişi Birkan Gürsoy. Birkan oyun içindekini yazmamışsın. YouTube yorumlarında oyun içindekini de yaz. O şekilde sana ulaşacağım. Dördüncü kişi EMN Can. Emre Can olabilir. EMN Can Niki. Beşinci kişi 0000 FF Mehmet. Mehmet sen de oyun içi nickini yazmamışsın. Sen de belirt yorumlarda, tekrardan yorumunu düzelt. Oyun içi nickini yaz. İlk 5 kişi bunlar arkadaşlar. Bonus olarak da diğer kişileri de vereceğim ama bunların içindeki premium kodun aktif olup olmadığından emin değilim. Şimdiden söyleyeyim. 6. kişi BRKTR alttan tire. 7. kişi de Hooligan 01. Evet, bu arkadaşlara ben hafta içi müsait bir zamanda ulaşacağım. Kodları dağıtacağım kendilerine. Bu arada şunu da belirtiyorum. Kodlar sadece Android telefonlarda geçerli. Yani bilgisayarda kod girme yeri yok zaten. Şeylerin üzerinde de sadece Android cihazlar için geçerli diyor. Yani elinizde Android cihaz yoksa herhangi bir arkadaşınızdan, annenizden, babanızdan oyunu yükleyip oradan da kodu aktif edip bir hafta premium seviye 2 Tetrak tank ve bir tane de garaj slotunu kazanabilirsiniz.
İşini bitirdik.
Evet, maç 4-5 durumuna geldi. Rheinmetall'le ben kaldım sadece. Rheinmetall'in ölmemesi için dua ediyorum. Buradan Black Prince demişim. Blaze'e bir atış H yapar mıyım dedim. Baktım H delmeyecek durumda. Hemen tekrardan AP'ye geçtim. Blaze'in arka zırhının o kadar yüksek olduğunu bilmiyordum. Ben H'ye geçer diye düşünmüştüm. Aklınızda olsun bu tarz durumlarda hemen bir H'ye bakın. Deliyor mu delmiyor mu? Deliyorsa da yüksek hasarlar verir. Yani direkt AP mermiyi vurmayın. Burada şeyin canı bayağı bir azaldı. Bu atışım da istediğim yere gitmedi. Biraz daha beklemem gerekiyordu. Ben yavaştan ilerleyeyim diyorum. Rheinmetall ölmek üzere çünkü bir yandan da suya bakıyorum. Onunla atış yemek istemiyorum yan taraftan. Kendisi de bana bakıyor şu anda. <laughs> Bir atışı yedim dedim burada kesin. Ama şimdi mi atış edecekti? Yok, bana bakmıyor. Diğer tarafla ilgileniyor. Evet, oradan diğer tankı aldı zaten. Burada hata yaptım. Geri çekildim. Aslında ilerleyecektim. Çünkü o Su 101 o arada tekrardan dolduracak. Burada gereksiz bir atış yiyecektim ama vuramadı gördüğünüz gibi. Full canım var. Rahatım. Hemen KV4'ü çekiyorum burada. Blaze'e yöneliyorum. Gördüğünüz gibi sektirdi burada Blaze. Su 101'den yememek için bir geri çekildim. O da atışını yaptı.
Burada Blaze'i ramleyeceğim. Mermimi ona şey yapmayacağım. Hemen taretimi dondurup suyu vurmayı deneyeceğim. Bakalım olabilecek mi? Evet, suyu da vurdum. Burada kendisine bir atış çektirdim. Hala full canım var. Su ise tek atış. Şu an tek düşüncem inşallah kaçmaz. Çünkü yavaş bir tankım. Ona yetişemeyecek durumdayım. Su 101 de muhtemelen kaçacak. Bakalım neler olacak. Ben burada canımı oldukça korudum. Zırhım sayesinde birçok atışı sektirdim. Aklınızda olsun, bu tarz tanklar yeni geldiğinde zırhını tanımadan özellikle ilk bir hafta 10 günlük sürede oldukça sektirirsiniz. Obje 263 ilk geldiğinde böyle olmuştu. Tanka herkes sektiriyordu. En ön safhada gidip 4K 5K'lar vuruyorduk. Şimdi ise direkt gun magnet kısmına patır patır vurarak hasarları yiyorsunuz. Bu tankın da henüz şey noktalarını bilmiyorlar. Özellikle mesela palet kısmındaki zayıf noktasını çoğu kişi bilmiyor. Ben size öğretmiş oldum. Beni vurmayın. <laughs> Tankı alırsam. Su 101'i yakaladım burada. Gördüğünüz gibi kaçmaya çalışıyor. Şu aradan muhtemelen onu vururum diye birazcık durup nişan alacağım. Kendisi inanmış kaçabileceğine. Ama maalesef. <laughs> 4 kill ile maçı noktaladık. Güzel bir hasar yapmıştık. Bakalım ne kadar para bırakmış. Ne kadar hasar yapmışız. Evet, 4500 hasara 94.000. Güzel bir kredi, 134.000 vermiş. Ondan 94.000 para kalmış. Evet, videomuzun sonuna geldik. Keyifli bir tank, güzel bir tank ama maalesef bedava ulaşamazsınız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere diyorum.